Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Şimdi sen benim kim olduğumu biliyor musun demek aslında çok acıklı bir ifadedir. Evet ve çok acıklı, çok aciz, insanı gerçekten acziyet içinde gösteren bir şeydir.
Çok, çok.
Yani ben kimliğimle şu an gerçek varlığımla seninle iletişim kuramıyorum. O kadar saygı görmemeye alışkınım ki bana saygı göstermen için benim kim olduğumu bilmen lazım. Yani bak benim arkamda falanca var, işte ben bilmem kimin yakınıyım, bilmem ne kadar şirketim ya da param. Şimdi bu çok acıklı. Neden acıklı biliyor musunuz? O bahsettiğiniz şeyler olmadığında bir hiçsiniz demektir Pınar Hanım. Asıl acıklı olan bu. Çünkü bugün var olabilen belki yarın olmayacak. Bugün yok olan belki yarın olabilecek. Ama buradaki duruşunuz varlıkta ve yoklukta sizin gerçek kimliğiniz. Gerçek kimliğinizi eğer insanlarla sağlıklı iletişim içinde ifade edemiyorsanız, yani düşünün ben o kadar haksızım ve o kadar zor durumdayım ki kendimi tanımlamak konusunda, beni bu şekilde ciddiye almıyorsanız, benim öyle bir varlığım var ki ya da ben öyle iyi durumdayım ki ya da öyle ünvanlarım var ki ona saygı duymak zorundasınız demeye geliyor.